Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır size Manisa'daki çiftliğimizden video çekmemiştim. Şimdi yolumuz düştü, geldik. Uzun zamandır da buradan video çekmiyoruz. Şöyle bir bakalım. Hay maşallah. Maşallah, subhanallah, barekallah. Aman da ne güzelmiş bu limuzinler. Aman da ne güzelmiş. Maşallah. Evet. Arkadaşlar, herhangi bir kırık, çıkık, bozuk, delik, çarık, çürük yok elhamdülillah. Sapasağlam duruyor çiftliğimiz. Üçüncü yılında. Efendim şu tahtaları merak eden arkadaşlar vardı. Yamuldu mu, kırıldı mı, döküldü mü, çürür mü? İşte bu inekler bu demirleri yamarlar. Şu öksüreni bir tespit edelim. Onur, şu öksüreni. elli dokuz yetmiş sekiz. Bak ona. Hekim arkadaşa söyle bir baksın bakalım. Ne öksürüyormuş. Evet. Bir tanesi orada güzelce suyunu içiyor. Suyunu içeni hemen çekelim. Evet, nasıl içtiğini bir görmüş olursunuz. Suluklarımız muhteşem çalışıyor. Resul nasılsın?
İyi abi, hoş geldiniz.
Özledik seni ya.
Biz de özledik sizi.
Allah razı olsun Resul, sağ ol. Gözleri kontrol ettin mi Onur?
Ediyorum abi. Çok bir iki tane hayvan da ufak tefek.
Birkaç tane dil dolama var bak şurada.
Var. Var abi.
O dil dolama olan gruplara biraz daha mineral maddeyi yoğun girelim. kırk gram giriyorsan elli gram altmış gram gir bir süre. Dil dolama problemi bitinceye kadar. Bak şunun gibi öhö möhö diyen olursa hemen hekim arkadaşa söyle bak. elli beş doksan sekiz yaz bakayım. Yaz. Nesin oğlum sen? Kaç tane melezsin sen? Anan kim? Baban kim? Çorba olmuşsun oğlum sen, çorba. Allah Allah. Abi bir tane daha çorba.
Melezlerin etleri mi iyi oluyor değil mi işte?
Melezlerin gelişimi iyi olur da <laughs> o da tadını kaçırmış melezliğin. Biraz fazla ileri gitmiş yani melezlikte.
Kurban olasın ya.
Maşallah. Danalar gayet güzel. Pırıl pırıl maşallah.
Bak bunda Hereford kanı var.
Hereford kanı var. İlk gün söyledim.
Bildin mi sen? Gördün mü?
İlk gün söyledim ben.
Tebrik ediyorum seni. Bunda Hereford kanı var.
Evet. Hereford. Hereford kanı var hocam.
Kanı var. Simentelle melezlemişler Hereford. Sırtında beyaz çizgisi var. Evet. Bunlar güzel. Böyle gezerken öhö böhö diyen olursa hemen hemen elindeki deftere not et. Hekim arkadaşımıza ilet.
Anlaşıldı abi.
Evet, o da melez. Güzel.
Burasını komple verdik hocam.
Güzel. Gayet temiz. Pırıl pırıl duruyor. Bunlar da biraz daha ağır olanlar. dört yüz elli beş yüz mü bura?
Doğru abi.
dört yüz elli beş yüz grubu değil mi?
Evet.
Güzel. Bunlar beş yüz, beş yüz elli, altı yüz.
Ercan abinin almadıkları abi.
Ne diyor? Artist mi bu? Artist misin lan sen? Of! Üstümüzü başımızı.
üç dört tane, üç dört artistimiz var abi.
Ne ya? Ne bize havası ne? Ha? Ha? Ne var? Ne oldu? Yakışıklı. Heh. Havası bitti adam.
O kıvırcıklar artist oluyor biraz.
Evet. Kıvırcık simental lazım Eşref abi. Kıvırcık simental. Sanki podyuma çıkaracak. Posturu mu satacak biz bunu? Al sana kıvırcık. Ay maşallah. Abi kıvırcık yakışıklı da burada var. Şunun güzelliğine bak arkadaş. Maşallah, subhanallah. Maşallah, subhanallah. Onur şunun fotoğrafını çek bak.
Onun fotoğrafını bu sabah çektim abi. üç dört kare aldım bundan, evet.
Çektin mi? Bak bu yakışıklıymış, bunu kullanalım.
Evet.
Maşallah.
Ne oldu bu erkenden bitmiş yemler? Gene beni görünce mi bittiler? Ne oldu Resul?
Yo, bunlar akşama kadar.
Bak bir yıldır gelmiyorum buraya.
Efendim?
Seni görünce bitti deme ha bana. Ha?
Bunlar normal abi ama onlar biraz erken tüketiyor. Bunlar normal.
Ama da, bunlar da erken bitmiş görünüyor. Az.
Yo, yo, akşama kadar anca bitiririm bunu.
Akşama anca mı? Yok ya, bir şey kalmamış burada.
Abi bakarsın.
Şunlar niye iri doğranıyor? Şunlar niye iri?
Onlar e, ya sıkışmış makine bıçağın arası.
He?
Silahlı sonra sonra çıktı. Ondan kıyamadı yani.
Bu iri olanları yiyemezler. Onur, bu iri olanlar nereden geliyor? Bu iri, iri malzemeler. Bu iri malzemeler olmaz.
Abi ben sana telefon numarası gönderiyorum hemen sana.
Bunlar çöp.
Tamam tamam.
Olmuş ya.
Tamam abi. Olmuş mu?
Bunlar çöp. Şunun gözüne baktırdın mı? Bak. Şunun gözünde problem var. Hekim arkadaşa söyle bakayım, yaz. Hey maşallah. Hey maşallah. Aslanlarım. Maşallah, sübhanallah. Hey.
Evet abi.
Yumurta, yumurta.
Eşref abi.
Efendim.
Şu siyah dana on günde otuz kilo aldı abi.
Evet, maşallah.
Ha, belli orta değil.
Bunlar da Holstein'lar mı? Maşallah. Dur dur, elleme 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 elleme. Şunu arka sol ayağına baktır bak, gel gel.
Bu dünkü sana bahsettiğim hayvan bu hayvan abi.
Hayvan arka sol ayağını tut, şey yapamıyor bak, gördün mü?
Dünkü bahsettiğim hayvan bu abi.
Baktın mı buna hekim arkadaş, ne dedi?
Kalktı abi. Dün tedavi başladı.
Heh. Şu niye böyle köpek oturuşu oturuyor?
Bir Kalkacak.
Kalk bakayım oğlum. Aslanım benim. Gene de bir kontrol et sen. Bunun dışkısını kontrol et. Gevişini kontrol et. Tamam mı?
altı yüz kilonun üstündeki hayvanlar kalkarken genelde böyle oturarak kalkıyorlar abi.
Ya, normal de olabilir. Ee, ufak bir asidoz başlangıcı da olabilir.
Bir iki tane
Dışkıyı kontrol edeceksin.
bir iki sordum ben de.
Gevişmeyi kontrol edeceksin. Bak şöyle hayvana baktığın zaman sakız çiğner gibi tıkır tıkır geviş getirecek. Ağzına aldığını elli defa çiğneyecek. Onu göreceksin.
Hocam bak şunda da kaç tane melez var. Bunda Holstein var. Montofon var. Simental var. Hey babam. Anan kim oğlum senin? Baban kim?
Kimlerdensin?
Kimlerdensin?
Her çeşit var.
Her çeşit var. Üçlü melezleme. Anlamsız bir melezleme. Aa bunlar da öyle. Siz kimsiniz lan?
Çok güzel kilo alıyorlar abi.
Maşallah. Melezler güzel kilo alır. Sonuçta biz bunların postunu satmayacağız. Etini satacağız.
Abi bunda da biraz Montpellier'lik var mı? Hereford.
Yani monofonluk var bir kere. Lan!
Ya bir de Eşref abi gördüler onlar bir yıldır görmüyorlar şimdi.
Evet. Ne bağırıyorsun oğlum lan? Ne? Ne alıp veremediğin var benimle? Bak şu güzelmiş yatan. Maşallah.
Hepsi güzel abi ya.
Buradakilerin hepsi ya.
Hepsi birbirinden güzel. Evet arkadaşlar. Manisa'daki çiftliği merak eden arkadaşlar için bu on dakikalık videoyu çekmiş olduk. Hayvan alım satımı ile alakalı, dana temini ile alakalı, dana, düve temini ile alakalı bizi arayabilirsiniz. Onur Bey'i arayabilirsiniz mesela.
Her zaman. Telefonun ucundayız.
Her zaman hazır. Telefon ucunda yirmi dört saat. Mobil. Tabii gecenin saat ikisinde de aramayın yani. sıfır beş yüz elli beş yüz kırk kırk altı on.
Arayabilirler ha, o zaman bile arar.
sıfır beş yüz elli beş yüz kırk kırk altı on.
Her şey söyleyebiliyor.
Efendim sıfır beş yüz elli beş yüz kırk kırk altı on beş. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.